Bazen eğer say formülünün çoklusu gerekir size. Yani çok eğer say. Yani çok eğer say birden fazla hücreden birden fazla şartla bilgi çekerek bize sonuç verir. Mesela firmamda tam zamanlı olup 25 yaşından büyük olup ve tecrübesi de atıyorum 5 yıl olan kaç kişi var gibi şeyler. V'li aslında bağlanan kondisyon durumları gerekiyor. Condition deniyor İngilizce bunlara. Durumlar gerekiyor. İşte bakın ben tam zamanlının yanına gelip diyorum ki eşittir çok eğer say, çok eğer topla, çok e topla da var. Yani bununla karışan çok fazla formül var maalesef. Dikkat edin. İşte çok eğer say dediğim zaman ölçüt aralığı diyor. Bakın geliyorum ve burayı seçiyorum. Noktalı virgül. Bu ölçütte ne arayacaksa onu yazıyorum. İkinci bir şey ekleyeceksem ben buna, ikinci bir aralığa geçeceksem yine noktalı virgül, ikinci ölçüt aralığı. Zaten gördüğünüz gibi geçiyor. İkinci ölçüt aralığı da diyelim ki mesela 5 yıla eşit olanlar. Noktalı virgül. Sayısal değer yazdığım için tırnak işareti kullanmayacağım. 5 eşit olduğu anlamına geliyor. Üçüncü bir grup ekleyeceğim. <clears throat> Yaşı, yaş grubunu seçtim. Noktalı virgül. Büyük 20 veya büyük 30 diyeceğim için tırnak işareti açıyorum ve büyük yapıyorum bakın klavyeden. Büyük 30. Sonra da parantezi kapatıyorum. Diyor ki bu şartlara uyan sadece bir kişi var. Sadece bir kişi bütün bu şartları sağlayabiliyor. Şartları biraz kolaylaştırırsak, mesela dersek ki buraya gelip, bu arada şurayı biraz genişleteyim. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle çekeyim. Dersek ki yaş aralığını mesela 25'e düşür. Yine bir kişi var. Demek ki sadece bir kişi hem 5 yıllık tecrübesi olup hem de vesaire vesaire. Ama tecrübe formülünü büyütürsek, yani buraya da tırnak büyüktür 5 dersek, o zaman 6 kişiye çıkıyor. Dolayısıyla siz de bu şekilde birbirine eşlenik çeşitli çiftler yaratarak kurallarınızı arttırabilirsiniz. Çiftlerden kastım ne? Buraya çok yaklaşacağım. Dikkat edin. Ve bu hücreyi de özellikle biraz büyütüyorum. Rahat görün diye. Bakın çiftler, bu birinci aralık zaten hemen altından görüyorsunuz. Diyor ki ölçüt aralığı, ölçüt, ölçüt aralığı, ölçüt. Görüyor musunuz? Birinci Ölçüt aralığım ve ona ait birinci şartım. Yani şu ikisi bir çift, hep noktalı virgülle ayrılıyorlar. Bu ikisi şartı ile birlikte bir çift, bu ikisi de şart ile birlikte bir çift. Bu şekilde istediğim datayı buraya çekiyorum.